Göksu Şelalesi. Çok güzel. Oraya nasıl inmişler? Metem, gördün mü şelaleyi annem?
Bak bir sensin. Ayağım çok ya.
Metehan, buranın adı Yerköprü Şelalesi.
Çağatay, Çağatay.
<laughs> Çağatay. Bak böyle başlıyor buradan. Anneciğim. Tam bir doğa harikası. Öyle devam ediyor. Tabii büyükler girebiliyor. Köprü herhalde yok hayatım. Giriş yasak. Kapalı. Şöyle bir güzel köprüsü var. İleride çardaklar var. Harika. Oo. İnsanlar giriyor ama bayağı bir gayret sarf ediyorlar. Gireceğiz annem. Biz de gireceğiz ama biz daha böyle su taraflarında gireceğiz. Yani arabayla biraz daha ileri gitmemiz gerekiyor değil mi hayatım?
Gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Orada gireriz, suya gireriz. Gel.
Hadi gelin.
Anne.
Şöyle kafeteryası var. Dönüşte oradan yemek yiyebiliriz.
Ya süper. Süper değil mi annem? Çok dinlendirici, böyle oturup çayını kahveni içeceksin burada. Oh vallahi.
Anne bak mağara.
Evet aşkım.
Kaptan mağara adamın orada mı acaba? Kaptan mağara adamı orada mı?
Oradadır ha, bakalım. Çağatay. Çağatay git yüz git. Git yüz annem. Anneciğim birazcık şu tarafa git Çağatay, Metehan. Yüz Çağatay yüz. Çağatay. Metehan nereye geldin annem?
Ankara'ya.
Ankara mı? Taktınız Ankara'ya oğlum. Yüz yüz yüz. Evet akıntı var bu tarafa Çağatay, akıntı var. Hı, orada yüzün. Orada yüzün anneciğim. Ama alıştık biraz soğuk ama. Çağatay. Çağatay bana dön. Bana dön annem. Ay ne güzel taşlar buldun aşkım. Ağzına sokma tamam mı aşkım? Toplayın taşları anneciğim, eve götürürüz. Hatıra kalsın. Evet, balık mı yaptın taşlarla? Hem boyarız annem. Bazı taşları boyayabiliriz. Ay nasıl atlıyorlar. Evet, kafaları taşa gelse Allah korusun. Anneciğim dur bana gelir.
Ay balık geldi ya.
Çağatay balık nerede Çağatay? Anneciğim o tarafa git. Onu da al. Çocuklar atlıyor ama yani çok da derin değil buralar. Gel bu tarafa gel.